Bak canım, alışverişe çıkacaksan önce Maksimum Mobil açacaksın. Nerede, ne zaman, ne kampanya var göreceksin ki öyle boşu boşuna vitrinleri gezmeyeceksin.
Doğru. Bu kampanya da en çok bana yaradı. Teşekkürler yengeciğim.
Ayakkabıya bakar mısın?
Oğlum çantaları arabaya götür diye dilek mi olur? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ya peki tamam, özür dilerim. Ha, bir tane dileğin kaldı. Ondan sonra diyorlar ki Alaaddin'in sinirli lambası.
Maksimum Mobil'le tüm kampanyaları anında görüp katılın, fırsatlardan yararlanın. Ne dilersen dile Maksimum Mobil'de.
Bugünden itibaren to-do list yapmak yok. Double check'ler, bitmeyen conference call'lar yok. Hatta bu plaza dilini kullanmak da yok. Şimdi başkalarının koyduğu kuralları yıkmak için kendi kararlarımı alıyorum. Sakın dışarıdan bakıp beni yargılama. Adı üstünde. Sen dışarıdasın. Bense hayatın tam içinde. Renault Talisman. Hayatın akışını duruşun belirler.
Şimdi 2016 model Renault Talisman %0 faiz fırsatı ve 102.850 liradan başlayan fiyatlarla.
Zingat nedir? Aradığınız evin muhitiyle, çevresiyle, konusuyla, komşusuyla ilgili çok bilgili emlak sitesidir. Bir başka deyişle
You are nobody's child. Long to know.
Sana yalan söylediler, sana yalan söylediler, taşınmaya hazır dediler.
Böyle olmasın diye zingat.com.
Asansör sektöründe dünyanın 3. büyük fuarı Uluslararası Asansör İstanbul 15. kez 23-26 Mart'ta TÜYAP'ta. Ücretsiz davetiye ifo.com.tr.
Enerji verimliliğiyle tasarruf sağlayan Mitsubishi Heavy ve Sigma klimalar bir değil, iki değil, tam 3 ÖTV'ye kadar indirim fırsatıyla İklimsa'da.
Sıcaksa soğuksa İklimsa, İklimsa.
Bizim yükümüz ağırdır. Tonlarca taşırsın, günlerce taşırsın. Ama yanında yol kardeşin varsa her yükü servise uğramadan taşır, masrafları hep azaltırsın.
Ford Trucks her yükte birlikte.
Mercan konaklarının üzerinde biraz duralım.
Biz ne yapıyoruz?
Az katlı konak kültürünün en güzel örneklerinden biri. Konaklar arası 60 metreye kadar varıyor. Yani yeşil alanı çok bol. Balkonuysa muhteşem. Denize doğru bir gün batımı var. Anlatılmaz yaşanır. Deniz İstanbul, Keleşoğlu.
En büyük destekçim, güzel eşim Nebahat. Bana inanmaktan hiç vazgeçmez. Canım annem Melahat. Başım sıkışınca yardımını esirgemez sağ olsun Serhat. Şimdi kredi almam lazım. E tabi soruyorlar. Nerede teminat? Teminatım yoksa bende mi kabahat? Hem buldum diyelim teminat. Nerede avantajlı maliyet, uygun fiyat?
Maliyet avantajı sayesinde üreten herkesin kafası rahat. Zor değil artık üretim, ihracat. Girişimcilerimizin yüzü hep gülsün maksat. Kredi Garanti Fonu teminatlı kredilerle yanında Ziraat. Ziraat Bankası. Bir bankadan daha fazlası.
Mercedes-Benz finansal hizmetlerden eşi benzeri hatta faizi olmayan bir teklif. Bu aya özel %0 faizli C serisi sahibi olmak için Mercedes-Benz Türk bayilerine gelin. Bu benzersiz teklife siz de evet deyin.
Her şey hayal etmekle başlar. En son ne zaman bir hayalin peşinden koştun? Hayal etmenin yaşı yok. Hayal etmenin okulu yok. Hayal etmenin kadını erkeği yok. Hayal etmenin uzağı yakını yok. Gecesi gündüzü, makamı mevkisi, yeri yurdu yok. Hayal etmenin dünü bugünü yok. Hayal etmenin kuralı yok. Hayal etmenin sınırı yok. Hayalleriniz gerçek olsun diye hayal bile edemeyeceğiniz yerlerdeyiz. Güçlü altyapımızla Türkiye'nin 81 ilinde sizinleyiz. Türk Telekom. Sen yeter ki hayal et.
Bugünden itibaren to do list yapmak yok. Double checkler, bitmeyen conference call'lar yok. Hatta bu plaza dilini kullanmak da yok. Şimdi başkalarının koyduğu kuralları yıkmak için kendi kararlarımı alıyorum. Sakın dışarıdan bakıp beni yargılama. Adı üstünde. Sen dışarıdasın. Bense hayatın tam içinde. Renault Talisman. Hayatın akışını duruşun belirler.
Şimdi 2016 model Renault Talisman %0 faiz fırsatı ve 102.850 liradan başlayan fiyatlarla.
Ankaralılar, sizi ev bakmaya değil, ev almaya çağırıyoruz. Simpaş Altın Oran'da hemen teslim dairelerde %30 büyük indirim ev aldıran çadır günlerinde. 10-26 Mart tarihleri arasında sizi Altın Oran Meydanı'na ev almaya çağırıyoruz. Ayrıntılı bilgi simpaş.com.
Arçelik'ten tüm kalpleri ısıtacak çok özel bir teklif. Şimdi Arçelik'ten çeyiz paketi alana fırın hediye. Üstelik 0 ÖTV ve 12 ay taksitle.
Enerji verimliliğiyle tasarruf sağlayan Mitsubishi Heavy ve Sigma klimalar bir değil, iki değil, tam 3 ÖTV'ye kadar indirim fırsatıyla İklimsa'da.
Sıcaksa soğuksa iklimsa, iklimsa.
En güzel anılar Anıtur'la başlar.
Vestel beyaz eşyalarda ÖTV devletten, KDV gururla Vestel'den. Siz de hemen Vestel'e gelin, son teknoloji beyaz eşyaları vergisiz alma fırsatını kaçırmayın.
Türkiye Vestelleniyor.
Şerit takip sisteminiz varsa bir grup yol arkadaşına ihtiyacınız yok. Corolla 50. yıl özel serisi Toyota Safety Sense güvenlik paketiyle Toyota plazalarda. 18-19 Mart'ta Toyota plazalara gelin, hafta sonu şenliğini kaçırmayın. Toyota Corolla 50 yıllık efsane.
Mercan konaklarının üzerinde biraz duralım.
Biz ne yapıyoruz?
Az katlı konak kültürünün en güzel örneklerinden biri. Konaklar arası 60 metreye kadar varıyor. Yani yeşil alanı çok bol. Balkonuysa muhteşem. Denize doğru bir gün batımı var. Anlatılmaz yaşanır. Deniz İstanbul, Keleşoğlu.
En büyük destekçim, güzel eşim Nebahat. Bana inanmaktan hiç vazgeçmez. Canım annem Melahat. Başım sıkışınca yardımını esirgemez sağ olsun Serhat. Şimdi kredi almam lazım. E tabi soruyorlar. Nerede teminat? Teminatım yoksa bende mi kabahat? Hem buldun diyelim teminat. Nerede avantajlı maliyet, uygun fiyat?
Maliyet avantajı sayesinde üreten herkesin kafası rahat. Zor değil artık üretim, ihracat. Girişimcilerimizin yüzü hep gülsün maksat. Kredi Garanti Fonu teminatlı kredilerle yanında Ziraat.
Ziraat Bankası. Bir bankadan daha fazlası.
Mercedes-Benz finansal hizmetlerden eşi benzeri hatta faizi olmayan bir teklif. Bu aya özel %0 faizli C serisi sahibi olmak için Mercedes-Benz Türk bayilerine gelin. Bu benzersiz teklife siz de evet deyin.